Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlere kolay tasarım nasıl yapılır bunu anlatacağım.
Dikkat! Bu videonun tüm tasarımları Canva ile yapıldı.
Bu videoda sizlere bahsedeceğim sitenin ismi Canva. Canva tasarım yapmayı herkes için kolaylaştıran bir web sitesi. İster sosyal medya gönderisi hazırlayın, ister sunum ya da afiş tasarlayın, isterseniz Canva sayesinde hepsini dakikalar içinde yapabilirsiniz. Öncelikle Canva'nın ana sayfasına giriyoruz. Buradan bir tasarım türü seçebilirsiniz. Örneğin Instagram gönderisi, YouTube kapak fotoğrafı veya sunum. Canva bize binlerce hazır şablon sunuyor. Beğendiğiniz bir şablonu seçip yazıları, renkleri ve görselleri kolayca değiştirebilirsiniz. Ben şimdi örnek olarak bir yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için Instagram gönderisi hazırlayacağım. Sol tarafta fotoğraflar, öğeler ve yazı araçlarını görebilirsiniz. Diyelim ki görselin arka planını değiştirmek istiyoruz. Sadece bir tıklamayla bunu yapabiliyorsunuz. Sadece birkaç tıklamayla bütün hayallerinizi, eserlerinizi site sayesinde yapabiliyorsunuz. Tasarımımız tamamlandığında ise sağ üstteki paylaş veya indir butonuyla sonucu dışa aktarabiliriz. İşte bu kadar. Canva ile tasarım yapmak gerçekten bu kadar basit. Ayrıca öğretmenlere ve öğrencilere Canva yüzde yüz ücretsiz. Yani bir üniversite öğrencisiyseniz Canva'yı bedava ve ücretsiz olarak yüzde yüz kullanabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.